Keşan'ın coğrafi işaretli ürünü Siğilli bamyası sezonunda bölge pazarlarının da aranan lezzeti olmaya devam ediyor. Pazara çıkan vatandaş bu yıl tezgahlarda kilosu yüz yirmi ila yüz otuz liradan satışa sunulan Siğilli bamyasının neden bu kadar pahalı olduğunu soruyor. Biz de bu soruyu Siğilli Bamya Üreticileri Derneği Başkanı Kadir Gözeri'ye sorduk. Bamya bu yıl neden pahalı?
Bamya bu yıl niye pahalı? Evet, ben de bir Bamya Üreticiler Derneği Başkanı olarak e, bu konuda e, bilgilendirme ihtiyacı duyduk. Bamya pahalı doğru. Ama bağlı, bamya pahalıyken aslında e, bugün e, üreticini de tatmin, tatmin etmiyor. Hatta tatminin üzerinde geçim sıkıntıları da had safhada şu an. Nedenlerinden bir tanesi de bu yıl bamyanın aşırı bir derecede beklenmediği kadar e, şu an verimde düşük olması. Bu da bizim e, bu yıl yağışlar dolayısıyla şu an hiç e, bölgemize yağış düşmemesinden dolayı bamyamız şu an istediğimiz e, şu an randımanı biz alamadık. Alamadık. Hatta beklediklerimizden çok daha kötü bir randımanla karşı karşıya kaldık. Bunun yanında e, zaten bamyanın ekiliş yerleri şu an tamamen e, topraklar kendinin değil üreticinin. Bunlar kira e, şu an ve bunların işte şu an işçilikleri, çiftçilik giderleri de tabii ki tamamen e, bunlar da e, eklenince bu masraflar ikiye katlıyor. İkiye katlayınca da çok az bir üretimde çok az bir üretim elde ediyorsun ve bunun yanında da maliyetler de üçe beşe katlayınca e tabi haliyle de bu da pazarlara yansımakta. Bunu bu bamyaya alışmış ve yıllardan beri lezzetinde yorulmuş e, şu an tüketiciler de bir yandan da bamyayı şu an ille Siğilli bamyası olsun diyorlar. E bunu bu, bunu bulmakta da bakın şu an e, yüksek olduğunu fiyatların birçoğu eşe dostlar da şu an burada siparişleri de biz veremiyoruz. Bamyamız tamamen doğaldır. Bunun yanında şu an e, ilaçlı ilaçlar kullanmayarak daha az ürün alıp daha sağlıklı e, şu an ürünlerin de beraber tezgahlara bamyamızı koyup insan sağlığını ön planda tutup bu konuda da şu an biz az bamyamızı az bamya çıkaralım ama kaliteli bamya e, üretelim diye yıllardan beri biz bu mücadeleyi verdik. Bunun yanında tabii ki diğer bölgelerde bir dönümden elli kilo bamya çıkaran bir üreticinin fiyatı ayrı olacak. Ama bir dönümden sekiz, yedi sekiz kilo bamya çıkaran veya beş kilo kadar düşüyorsa o üretici, onun fiyatı tabii ki farklı olacak. Eğer ki sağlık istiyorsak, biz de sağlıklı ürünü piyasaya sürmek için eğer ki fedakarlıklar yapıyorsak, onun karşılığında tabii ki biraz daha bir tık üstünde fiyatlar olacaktır. Bu da bizim e, onlar için şu an tüketici olarak tüketiciye karşı olan bu güvenli, güvenlerimizi sağlamak için yıllardan beri yaptığımız mücadelenin karşılığıdır bu.
Burada bizi devlet de yalnız bıraktı. Neden diyeceksiniz? Biz toprak konularında yalnızlaştık. Burada hazineleri tamamen şu an bamya eken hak edici, e, hak eden üreticiye verilmedi. Verilmedi ve bu konuda da hiçbir girişim yapılmamış. Bizler, bizler dernek olarak yıllardan beri bu mücadeleyi verdik. En aşağıdan en yukarı kadar bunları anlatmaya çalıştık. Bizim bir karış toprağımız yok. Bamya ekecek dedik. Ve şu an bölgede bamyayla şu an övündüğünüz bu bamyayı diyoruz. Buradaki şu an yöneticilere de söylüyoruz. Bölgeyi şu an şöhret yapan, Türkiye'de değil hatta Avrupa ismini duyuran bu bamya biz ekiyoruz. Çok yalnızlaştık. Neden? Biz o toprakları, bizim hak ettiğimiz topraklar şu an çok güçlü kişilerin eline verildi. Bilerek verildi. Bilerek verildi. Açık yüreklilikle söylüyorum. Bu konuda çünkü az topraklı insanların burada verilecek diye şu an kanun çıkartılmışken ama biz o, o kanunu biz burada yaşamadık, görmedik. Bizim yüreğimize su serpildi. Neden o zaman ki böyle bir kanun çıkıyor da Silli bundan faydalanamadı? Silli'deki topraksız vatandaşlar faydalanamadı. Bunu sormak lazım. Neden? O zaman bu kanunlar şu an niye, niye dayanarak açıklanıyor? Neden, neye, neye dayanarak açıklanıyor? Hadi buyurun o zaman şu an. Hadi buyurun o zaman şu an. yedi yüz sekiz yüz dönümler şu an. E, hazine yeri şu an kimlere verildiğini, kimler ektiğini gelsinler yerinde tespit edelim. Günahı da sevabı da onların. Evde uyuyabilirsen sana aferin. Ben en, en aşağıdan en tepedeki şu an yöneticileri, devlet yöneticilerine buradan sesleniyorum. Hak adalet aranılırken önce oturacaksın, kendine bakacaksın. Ben ne kadar doğruyum diyeceksin. Çünkü burada şu an gel gör, meydanda otur. Bu üreticinin halini yerinde görürsen o zaman dersin ki biz burada yanlış yapmışık. Şu an bu üretici, üretici burada şu an bitmiş. Bitmiş durumda şu an. Bakın bunun yanında alın bu üreticini, köyümüzü terk ediyoruz. Burada yirmi gün sonra bir Çanakkale geçiyoruz yine. Ne yapacağız Çanakkale'de biz? Ahırlara yerleşip ahırlarda rütubetli evlere çocuklarımızı, kundakta çocuklarımız, bizim şu an kırk günlük çocuklarımız bile şu an kundakta o rütubetli evlere biz girmek zorundayız. Anne ne oldu şimdi? Anne ne oldu? İnsan değeri nerede kaldı? Birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım. Ben açık yürekliyim ben. Kimseye hesap vermem ben. Bakın biz Çanakkale'de yaşadığımız şartlarda şu an sağlık yönünden çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Buna rağmen o mücadeleyi veriyoruz. Ama burada bugün, bugün bize bunları reva, reva görenlere buradan da diyorum ki vicdanlarınızla baş başa kalın. Ve buradan da diyorum ki bizim çok zor şartlarda ürettiğimiz bu ürünü bu bamyadan markalaşmasından sonra Türkiye'de şu an ve dünyada şu an övünüyorsunuz ya, bence övünmüyorum, övünmeyin, hak etmiyorsunuz siz bu övünmeyi. Hak etmek için ne yapmışız?